Haber kafasından herkese merhaba. Son zamanlarda dünya gündeminin en önemli ve tek konusu Çin'in Hubei eyaletinde bulunan Wuhan kentinde başlayan koronavirüs salgını. Salgın o kadar tehlikeli boyutlara ulaştı ki binlerce insan hayatını kaybetti, on binlercesi ise bu enfeksiyona yakalandı. Peki bu hastalık nedir? Nereden çıkmıştır? Alınacak önlemler ve dikkat edilmesi gerekenler nelerdir? Koronavirüsle alakalı tüm bilgileri derlemeye çalıştık. Şimdi gelin ve bilimsel olarak açıklanan bilgileri hep birlikte dikkatlice ele alalım. Koronavirüs nedir? 2019 yılının Aralık ayında Çin'de birdenbire sebebi açıklanamayan zatürre olguları ortaya çıkmaya başladı. Yapılan araştırmalar bu zatürre vakalarının daha önceden tanımlanmamış yeni bir tip koronavirüs olduğunu ortaya çıkardı. Virüsün bu formuna 2019 yılında ortaya çıktığı için koronavirüs 2019 yani Covid-19 denildi. Koronavirüs aslında hayvanlarda bolca rastlanan bir virüstür. Son zamanlarda hastalığa neden olan virüsün kaynağının ise Çin'in Wuhan kentinde bulunan Huanan Deniz Ürünleri Pazarı olduğu düşünülmektedir. Önce hayvandan insana bulaşan virüsün insandan insana da yayılabildiği zamanla anlaşılmıştır. Gündeme son salgınla birlikte gelse de esasında koronavirüsler farklı tipleri olan geniş bir virüs grubudur. Genetik materyal olarak RNA taşır. Hatta RNA taşıyan virüsler arasında en büyük genoma sahip olan virüs grubudur. Koronavirüs zarflı bir virüstür ve zarfının etrafından dışarıya doğru diken şeklinde çıkıntılara sahiptir. Bu yapı ona elektron mikroskopu altında bakıldığında kraliyet tacı şeklinde bir görüntü verir. Bu nedenle de virüse Latince kraliyet tacı anlamına gelen korona ismi verilmiştir. Koronavirüslerin farklı tipleri farklı rahatsızlıklara neden olur. Örneğin bazı koronavirüsler sindirim sistemi rahatsızlıklarına neden olurken bazıları ise solunum sistemi ile ilgili şikayetleri beraberinde getirir. Solunum rahatsızlıklarına neden olan koronavirüsler de kendi aralarında farklılık gösterir. Bazı enfeksiyonlarda sadece nezle kadar hafif semptomlar gözlenirken bazı kişilerde zatürreye varan sonuçlar ortaya çıkarır. Bununla beraber koronavirüsler tarihteki 3 örneği dışında genelde hafif semptomlar gösterir. Örneklerden ilki Çin'de 2003 senesinde gözlenen ciddi akut solunum sendromu kelimelerinin kısaltması olan SARS koronavirüsüdür. 2012 senesinde ise bu sefer Suudi Arabistan'da Orta Doğu solunum sendromu olarak adlandırılan MERS koronavirüsü ortaya çıkmıştır. Son olarak da şu anda dünya üzerinde hızla yayılmakta olan 2019 yeni koronavirüsü ortaya çıkmıştır. Bütün bu örneklenen koronavirüsleri ciddi semptomlara yol açar, hatta ölümle sonuçlanabilir.
Koronavirüslerin hayvandan insana aktarılması da ilk defa gözlenmemiştir. SARS hastalığının Asya'da yaşayan bir kedi türü olan misk kedisinden insana bulaştığı düşünülmektedir. MERS ise Orta Doğu'da çok yaygın ve insanlarla yakın temas halinde bulunan deveden insanlara yayılmıştır. 2019 koronavirüsünün ise hayvan pazarından alınan yarasaların ya da pangolin isimli egzotik bir hayvanın tüketilmesiyle insanlara bulaştığına dair yaygın bir kanı mevcuttur. Bununla birlikte bu bilgi Dünya Sağlık Örgütü tarafından henüz doğrulanmamıştır. Koronavirüste kimler risk altındadır? Dünya Sağlık Örgütü'ne göre canlı hayvanlarla uğraşanlar, özellikle Uzak Doğu bölgesinde en büyük risk altında olanlardır. Bunun haricinde hasta kişilerle yakın temas halinde olan aile bireyleri ve sağlık görevlileri de yine koronavirüs risk grubunda yer alır. Ölüm oranları açısındansa 65 yaş üstü grup daha yüksek risk altındadır. Koronavirüsünün semptomları nelerdir? Koronavirüs hakkında şu ana kadar bilinen bilgiler doğrultusunda semptomlar orta dereceli ya da şiddetli olabilmektedir. En çok gözlenen semptomlar ateş, öksürük ve solunum güçlüğüdür. Burun akıntısı koronavirüste bildirilmemiştir. Bu nedenle burun akıntısı olmadan öksürük ve solunum güçlüğü ve ateş gözlendiğinde kesinlikle kalabalık yerlerden uzak durmak ve en kısa sürede sağlık kuruluşuna başvurmak çok önemlidir. Ciddi koronavirüsü vakalarında ise zatüre, böbrek yetmezliği ve ölüm meydana gelir. Koronavirüs ölüm oranları nelerdir? Dünya Sağlık Örgütü'ne göre virüsün mortalite yani ölüm oranını söylemek şu andaki bilgilere göre pek mümkün değildir. Buna rağmen 24 Şubat 2020 tarihinde yayımlanan bir makale, Çin'de 11 Şubat itibariyle doğrulanmış vakalar üzerinden bir ölüm oranı çıkarımı sunmaktadır. Bu makaleye göre 11 Şubat itibariyle Çin'de bulunan 72.314 vakanın 44.672 olgusu doğrulanmış olgulardır. Genel vaka ölüm oranı bu hastalarda %2,3 olarak bulunmuştur. Yaşlara göre incelendiğinde ise 70-79 yaş arası vakalarda mortalite oranı %8'e yükselmektedir. Bu oranlara bakıldığında yaşlı nüfusun en yüksek risk altında olduğunu söylemek mümkündür. Koronavirüsünden korunmak için nasıl önlemler alınabilir? Koronavirüsün yayılmasını azaltmak veya enfeksiyondan korunmak için en temel önlem temel hijyen kurallarına uymaktır. Bunlardan en önemlisi ellerin yıkanmasıdır. Zarflı virüsler sabunla yıkanmaya, alkolle dezenfekte edilmeye dayanıklı değillerdir. Bu nedenle el yıkama alışkanlığı olan ve genel hijyen kurallarına dikkat eden toplumlarda bu virüsün yayılması daha yavaş olacaktır. Bunun haricinde yapılacaklar, hastalık şüphesi duyulan kişilere yaklaşılmamalı, gereksiz temas edilmemelidir. Hapşırıldığı ya da öksürüldüğü zaman ağız kesinlikle kol içine kapatılmalı ya da mendil kullanılmalıdır. Dünya Sağlık Örgütü kendisini iyi hissetmeyenlerin kalabalık yerlerden kaçınması gerektiğini, ayrıca öksürük, ateş ve solunum sıkıntısı çekenlerin ise mümkün olan en kısa sürede tıbbi yardım alması gerektiğini bildirmektedir. Bu tür şikayetlerle sağlık kuruluşlarına başvurduğunuzda özellikle seyahat geçmişinizin doğru bir şekilde aktarılması virüsün hem yayılmasını engellemede hem de teşhis için önem arz eder.
Koronavirüsle ilgili bilimsel bilgileri derlediğimiz bu serimiz yine bilimsel bilgiler ışığında devam edecek. Unutmamalıyız ki sağlık insanlar için dünyadaki en önemli konudur. Özellikle gerçekçi ve bilimsel bilgiler ışığında önlemleri almalı ve bu konularla ilgili gerçek bilgiler dahilinde bilinçlenmemiz çok önemlidir. Haber Kafası'nda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.